Çok değerli arkadaşlar, bu eğitim videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda hayatımızın her safhasını belirleyen, almış olduğumuz kararları, göstermiş olduğumuz davranışı belirleyen ve böylelikle kaderimizi belirleyen duygular hakkında olacaktır. Ve bakın bu devirde toplumsal olarak duygularımıza bir türlü mukayyet olamıyoruz. Ve bu mukayyetsizliğin neticesinde de hayatımızı yönlendiremiyoruz, değiştiremiyoruz. İstediğimiz kişiye dönüşemiyoruz. Ve bakın bir insan duygularını göz ardı ederse, duygularını önemsemezse ve günlük olarak bir işe başlamadan evvel her şeyden önce duygusal olarak ayağa kalkmayı öğrenmezse bu insan hiçbir şekilde hayatını istediği doğrultuda yönlendiremez. Ve bakın bu videomuzun başından sonuna kadar mevzu duygular olacaktır ve bir insan duygularına mukayyetlik kazanırsa her açıdan gelişmeye başlar. Bunun mesajını vermek istiyorum. Ve bakın güzel bilgiler paylaşıyorum ama asıl önemli ve her zaman üzerine de durduğum konu bu bilgileri uygulamaya geçirmek. Bilgiler sadece yeterli değildir. Hatta bilgileri topladığınız takdirde uygulamaya geçmezseniz o zaman içinizde bir eziklik duygusu, eksiklik duygusu uyanacaktır ve bu sayede bu bilgilerin faydasından fazla zararı olmaya başlayacaktır değerli arkadaşlar. Ve bu konuda eğer rehberlik ararsanız bizim mektebimiz bu mevzuları hayatınıza entegre etmek için yardımcı olan bir ortam sunuyor ve çok veciz bir ortam şu an orada oluştu. Arkadaşlar birbirlerine destek oluyorlar ve aynı zamanda bilgileri harmanlayarak her katılımcının güzel bir şekilde uygulamasını sağlayan yöntemler paylaşıyoruz değerli arkadaşlar. Göz atmanızı mutlaka tavsiye ederim. Şimdi gelelim mevzumuza. Tahtada da bu konuyu çizim şeklinde belirtmek ve daha güzel ifade etmek istiyorum değerli arkadaşlar. Şimdi düşünün ki bir kişi, bakın bu kendinizi olarak kabul edebilirsiniz. Şu anda yaşıyor ve hayatının değişmesini istiyor. Hayatından memnun değil. İçinde bulunduğu şartlardan dolayı muzdarip. Ve bakın bu insanın yapması gereken nedir? Ne yapması gerekiyor? Şu an diyelim ki içinde bulunduğu şartlar müsbet değil. Menfi dediğimiz gibi ve ben bunu negatif bir duygu aurası olarak işaretliyorum. Bakın duygu deyince kelime itibariyle Türkçe bir kelime ama benim aslında kullanmayı tercih ettiğim başka bir kelime var duygu yerine, o da maneviyat. Çünkü bir insanın maneviyatı duygusu demektir. Duygu deyince birazcık bu mevzu itibarsızlaşıyor. Bir insanın duygusu maneviyatıdır ve bu maneviyatı da onun çevresinde bir nevi olarak, aura olarak kabul edilebilir. Ve bu şekilde yola çıkarsak mevzuyu çok daha iyi anlayabilirsiniz. Diyelim ki bu insan Olumsuz düşünceler ve o olumsuz düşünceleri devamlı tetikleyen olumsuz duygular aurası içerisinde yaşıyor. Onlardan bir türlü kurtulmuş değil. Ve gelecekle alakalı hiç farkında değil. Bu kişi gelecekle alakalı bu duygu ve düşünce tablosu içerisinde bulunduğu sürece, bu manevi tablo içerisinde bulunduğu sürece bunu geleceğine aksedecektir. Bu hissettikleri ve düşündükleri onun geleceğini ortaya çıkaracaktır. Onun bir nevi mukaddimesidir. Yani şu an burada hissettiği ve düşündükleri ileride bir türlü hayatına maddi neticeler şeklinde, olumsuz şartlar şeklinde hayatına girmeye başlayacaktır. Dolayısıyla şu an ne düşündüğünüz, özellikle ne hissettiğiniz bakın çok ve çok önemli. Her düşünceniz ve her hissiyatınız şu an hayatınızda ekmiş olduğunuz bir tohum şeklinde netice verecektir. Ve bunu anlamadığımız takdirde bakın, anlamadığımız takdirde istesek de istemesek de bu negatif döngü meydana gelecektir. Bakın bu şekilde ileride de hayatında bu olumsuz enerji aurasını teyit edecek şartlar bu insanın hayatına girecektir. Bu insan fark etmeyecektir. Bu bir takım kapılardan geçecek, bir takım olaylar olacak hayatında ve burada hissettiği ve düşündükleri hayatına girmeye başlayacaktır. Şimdi bakın değerli arkadaşlar, bir insan bunu değiştirmesi için ne yapması lazım? Şimdi o mevzuya gelelim. Bir kere en başta değerli arkadaşlar, bu kişi gelecekle alakalı uzun hesaplar yapmayı bırakmalı. Çünkü uzun hesap, tuğlu emel dediğimiz, Arapçası tuğlu emel. Uzun hesap yaptığımız takdirde şu an içerisinde sahip olduklarımızın kıymetinin ne kadar yüksek olduğunu hissedemiyoruz. Uzun hesap yapan insanlar daima şu an bir şeylerin eksik olduğundan dolayı uzun hesap yapmaya başlarlar. Ama şu an sahip olmuş olduğun hayatın, nefesin, kalbinin atışının ve içinde bulunduğun nimetlerinin farkına varmadığın takdirde ve şu an için hissiyatını değiştirmediğin takdirde gelecekle alakalı istediğin şekilde yönlendirme yapamazsın. Tuğlu emel üzerinde olanların helak olduğunu bakın büyük zatlar kitaplarında devamlı dile getiriyorlar. Tuğlu emel, uzun emel, devamlı ileriyi düşünme, devamlı ileriye takılma, gelecek kaygısı. Bunlar insanı yıpratır. Neyini yıpratır? Maneviyatını yıpratır. Yani duygusal olarak çökermesine sebep olur. Bu insanın yapması gereken gelecekle alakalı düşüncelerinden sıyrılıp, tabii ki bakın geçmişle alakalı defterlerinden kapatması lazım bu kişi. Ve düşüncelerini, duygularını değiştirerek Bakın, müsbet bir enerji aurasına kendisine atfetmesi lazım. Kendisini ona teslim etmesi lazım. Onun yolunu bulması lazım. Ve bunu günlük olarak yapmak mecburiyetinde değerli arkadaşlar. Günlük olarak bu çalışmaları yapmazsanız, hayatınıza entegre etmezseniz istediğiniz doğrultuda bir şey gerçekleşmez. Ve bakın, sizin yapmanız gereken sadece bu. Bunu yaptığınız takdirde bakın kısmet kapıları diye adlandırdığımız mevzu kendiliğinden oluşacaktır. Şu an bile hayatınızda, ben size söylüyorum, şu an bile hayatınızda kısmet kapıları sizin geçmenizi bekliyor. Ama aynı şekilde bakın sizin felaketinize neden olacak ve olumsuz döngülere dönüştürecek kapılar da sizi bekliyor. Ve hangi kapıdan geçip geçmeyeceğiniz sizin kararınıza bağlı. Ne konu hakkındaki kararınıza, şu an hissettiklerinizle alakalı alacağınız kararlara bağlı değerli arkadaşlar. Eğer siz burada şükrü uyandırarak ve onu ayakta tutmak için elinizden gelen gayreti göstererek bir yaşam sürerseniz mutlaka bu kapılardan geçmeye kadir olacaksınız. Bakın. Şimdi çok değerli arkadaşlar. Bakın gerçekten değerli diyorsam size değer verdiğim için bunu söylüyorum. Bu mevzuları çok iyi anlamanızı istiyorum. Çünkü siz bu videoları izleyerek hayatınızı değiştirdiğiniz takdirde yaşadığınız ortam değişmeye başlayacaktır. Ama burada gerçekten de zor olan ve insanların zorlandığı bir nokta var. Onu dile getirmeden duramayacağım. O da şu, bakın değerli arkadaşlar. İnsanlar bu devirde bu mevzuları işliyorlar, kitap okuyorlar ve güzel bir duygu uyanıyor. Evet diyor, değiştirmem lazım diyor. Bir şükür duygusu uyanıyor. Tamam diyor, bilinçlenme var. Mesela bir danışmanlık sunuyoruz. Danışmanlık esnasında bizden aldığı bir enerji sayesinde bilinçlenme meydana geliyor. Bir uyanma meydana geliyor. Bir rahatlama. O rahatlama güzel ve fayda verici ama asıl olan o sükuneti, o şükür duygusunu ayakta tutmak için bir kabiliyet geliştirmek. Eğer o duyguyu siz doğal olarak fıtratınıza dönmüş bir şekilde ayakta tutamazsanız orada o zaman sizin demek ki manevi tıkanıklığınızın olduğunun anlamına gelir bu değerli arkadaşlar. Duygusal olarak tıkanıklık. Duygusal olarak hala bazı şeylerden kopamamış olma veya gelecekle alakalı hala sizin alışa geldiğiniz bazı düşünce ve duygu kalıplarının hakim olması. Ve bunlardan kurtulmak için bakın kendinize mutlaka bir danışman bulun. Kendinize mutlaka bu mevzuları mütalaa ederek sizin sinenize işleyecek bir şekilde, anlayacağınız bir şekilde ve kalıcılık sağlayacak bir şekilde ilerlemenizi sağlayan bir ortam bulmanız lazım. En azından o ortamı bulmanız lazım.
Şimdi bakın değerli arkadaşlar. Bu insanın devam ediyor. Bu insanın burada tam olarak yaptığı şeyi de şimdi dile getirelim. Şimdi bakın her şey en hafif, en hafif dediğim yani enerji olarak en hafif şey nedir bakın? Düşüncedir. Düşünce en hafif meydana gelebilecek enerji unsurudur. Düşüncelerinizi ne istiyorsanız o doğrultuda geliştirmeniz lazım. Gelecekle alakalı, bakın gelecekle alakalı kaygı yoluyla değil, şükür yoluyla ne istediğinize dair bir fikriniz, bir hayaliniz olması lazım. Ve düşünceleriniz daima o gelecekle alakalı dönmesi lazım. Şimdi belki bazılarınız diyecek ki burada çelişki var. Hani geleceği düşünmeyecektim. Bakın geleceği kaygı yoluyla, korkuyla, endişeyle, şüpheyle izlerseniz o gelecek hayatınıza girer. Ama bizim burada şükür yolu ile istediklerimiz doğrultusunda hayatımızın olmasını istediğimizle alakalı yola çıkarak düşündüğümüzde olay tersine dönüyor. Çünkü bir insan tuğlu emel üzerinde olursa ne anlama geliyor bu? Elinde olmayan şeylerin hissiyatının hakimiyeti ile, yani bakın elimde yok ve bunun eksikliğini hissediyorum. Ondan dolayı gelecekle alakalı kaygılarım ve ona alakalı düşüncelerim canlanıyor diye yola çıkarsa bu onun perişanlığına yol açar. Ama eğer düşüncelerini istediğiyle alakalı canlandırırsa, istediğiyle bakın, yokluğuyla alakalı değil. Ben buna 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 sahip olmak istiyorum. Ve onları şu an hissetmek için, bakın şimdi hissiyat devreye giriyor. Hissetmek için gayret gösteriyorum. Yani şu an onlar var. Şu an onlar mevcut. Buradan buraya geçiyoruz. Ve bu, bakın bu zihinde gerçekleşiyorsa, düşünceler zihinde gerçekleşiyorsa hissetmek kalpte gerçekleşiyor. Ve en büyük farkı da bu. Kalpte gerçekleşen bir şey gerçekten hissedilirse ve ayakta kalırsa mutlaka sizin hayatınıza girecektir. Kalbinizde hissedebilmeniz bir şeyi sizin manevi olarak gelişmeniz anlamına gelir. Bakın bunu Peygamber Efendimiz birçok hadis-i şerifinde dile getiriyor. Ve şöyle tarihe baktığınız zaman insanlık tarihine bir şeyler başarmış olan insanlar mutlaka bu formülü hayatlarında düstur edinmişlerdir.
Siz yaşamak istediğinizi, sahip olmak istediğinizi başarmışçasına kendinizi o sahnede göremezseniz onu başaramazsınız. Mutlaka kendinizi görebilmeniz lazım. Yüklerinizden kurtulup, bakın yüklerinizden, manevi yüklerinizden kurtulup kendinizi o sahnede mutlaka görebilmeniz lazım. O gerçekleşmezse o zaman istediğiniz ve başarmak istediğiniz şeylerde gereken istidaatı ve gereken feraseti uyandıramazsınız değerli arkadaşlar. Umarım bu video içerisinde bir şeyler öğrenmişsinizdir. Ve bakın bu videolar devamlı benim hatırlatma niteliğinde gerçekleştirdiğim ve oluşturduğum videolar. Devamlı üzerine durduğum bir konu var. Kendinizi gerçek anlamda geliştirmek istiyorsanız mutlaka bunu bir rehber eşliğinde yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben gerçek anlamda hayatımda ve çevremdeki insanların da birçoğunun gerçek anlamda gelişimi, değişimi, berekete kavuşması hep bir rehber eşliğinde gerçekleştirmiştir. Ve bunu da size burada kalben olarak bir tavsiye olarak iletmek istiyorum. Umarım bir şeyler öğrenmişsinizdir, bir şeyler kapmışsınızdır. Bir dahaki eğitim videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.